Kendi ayakları üstünde durmaya çalışan, ailelerinden bağımsızlaşıp seçilmiş ailelerine, yani birbirlerine sığınan altı genç. Çocukken yirmili yaşları için kurdukları hayallerden çok uzaklar. Ya hiç başarılı olamazsam, ya hayatımın aşkını bulamazsam, ya ailemi hayal kırıklığına uğratırsam, ya inandığım değerlere ihanet etmek zorunda kalırsam, ya hiçbir zaman gerçek bir yetişkin gibi hissedemezsem, ya hayatta ne istediğimi asla keşfedemezsem. Bir dizi gelip daha ilk sezonundan popüler kültürün ortasına şak diye yerleşebilir mi? Yerleşebilir tabii ama on sene boyunca bu başarıyı istikrarlı şekilde korumak da her yiğidin harcı değildir.
Friend.
Friends'in pilot bölümü yirmi iki milyon kişi tarafından izlendi. Bir jenerasyona yeni bir saç stili ve konuşma tarzı kazandırdı.
Could I be more sorry?
Yayınlanmasından otuz sene sonra izleyenler için bile kahkaha efektini çekilir kıldı. Seneler geçtikçe yıldızlaşan altı başrol oyuncusunun iş arkadaşlıklarını yürütmeleri bile zorken onlar gerçekten dost oldu.
For thirty years! thirty years!
Masadan bir kişi eksildi. Geriye anılar kaldı. Kocaman bir fincan kahvenizi ve mendillerinizi hazırlayın. Başlıyoruz.